Arkadaşlar bugün sizlerle beraber nanana bebek açacağız.
Hadi açalım Rana.
Be.
Yardım edeyim mi sana?
Ne?
Şuradan bak, şöyle açalım.
Oh, çıldıracağım.
Şöyle açalım. Dur. Şuradan da açalım. Ne güzel paketlemişler değil mi?
Ben kendime atarım.
Tamam.
Paketi bir harika. Paketi bir harika. Paketi bir harika.
Önce kutuyu göster şöyle.
Paketi bir harika.
Kutusunu. Çok güzel.
Ama bu yırtılmıyor. Şöyle açıyoruz biz.
Ha.
Melek yardım. Bir bakın aynısı.
Bantları vardır. Dur bak, şurada bantları var. Heh, şöyle kenarlarda. Şuradan tamam, hadi aç.
Tam lazım olursa.
Dur.
Melek makas var istiyorsan.
Heh, makas varmış Rana.
Şunu al.
Ay çıldıracağım ben. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Ay, yırtma.
Dur, şurada bandı var.
Ay yırtılmıyor hatta bu.
Hı. Bu buradan çıkmıyor mu Rana ya?
Çıkmıyor mu bu? Yardım eder misin?
Kutusunu güzelce açamayacağız mı kesmeden?
Açarız.
Hı.
İçinde balon var. Pipet de çıkacak ama niye açamıyorum?
Dur bir ben bir deneyeyim. Açılmaz mı?
Ya böyle mi oynayacağım ben?
Rana.
Çıkartacağız. Pipet, pipet, pipet var.
Evet de orada. Al, al. Dur, içinden bir şey de çıkıyor. Dur bekle. Hı.
Ya.
Bantlamışlar.
Gene batmamışlar gene. Nereye sokacağız bunu?
Onu artık abla talimatlara uysun ona göre.
Altındaki...
Dur Rana bir oku.
Aa, şuraya sokacağız.
Dur okuyacağız.
Şuraya sokacağız. Kutuya paketi aç.
Evet, ilk önce pipeti oraya sok bakalım Rana.
Sokamıyorum.
Ben yardım edeyim mi sana?
Dur bekle.
Ver. Burada yazıyor, ver.
Oy.
Ben yapayım.
Tamam. Heyecandan önce bebeğim hangisindir?
Dur. Hı, üfle.
Hem çok az hem çok.
Tamam. Aşırı şişirme ama, tamam mı? Hı. Biraz daha. Biraz daha şişir. Hı, şişir bak, şuraları çıksın. Biraz daha. Tamam, yeterli herhalde bu.
Ay şuradan şey çıkacak. Bir şey çıkacak.
Emin misin? Hayır, öyle bir şey demiyor.
Eminim.
Balonu aşırı üflemeyin diyor.
Bak şuraya.
Dur. İlk önce koruyucuyu çıkartacağız şimdi. Bırak onu.
Ya zannetti.
Dur. Dur, oradan değil, dur. Şuradan koruyucuyu çıkartacağız. Tamam. 4. Konfeti sürprizi için balonu nazikçe sıkın. Bebeği ve aksesuarları çıkarmak için yırttıktan sonra balonla pipeti alın. Atın.
Nereye sokacağız?
Sık nazikçe balonu. Üstüne bak. Yap öyle. Yap.
<laughs> Yırtamıyorum.
Ben mi? Çekil. Çekil, dur. Dur. Gel gel buraya da.
Bu kadar herhalde. Dur.
Oo, çok güzel.
Hı. Tamam.
İki kere almışım. Teşekkürler anne.
Konfeti sürpriz için balonu nazikçe sıkın. Bebeği ve aksesuarı çıkarmak için yırttıktan sonra balonu pipetle atın.
Ben buldum.
Şimdi yırtabilirsin.
Nazikçe şuradan çıkartacağız ilk önce. Melek abla.
Evet.
Şimdi yırtacağız.
Evet.
İyi, yırtılmıyor.
Yardım edeyim mi?
Yardım etme. Makas. Makas gerekiyor. Ya kutusu bir harika ya. Teşekkürler anne aldığın için.
Getirsin bence. Ha?
Açtım.
Aç bakalım.
Hangisi?
Ay ne var?
Bana bu çıktı. Çantası. Şimdi evet.
Çanta mı? Şunları da aç bakalım.
Anahtarlıklı. Onlar sürpriz paketi.
Hani ana bebek nerede?
Bunun içinde bak şu beyaz.
Ha?
Açamadım. Çıkart. Çık. Çık bebiş.
Şu bebeklerden biri çıkacak herhalde.
Bana galiba şu çıkıyor. Bana bu.
Mavi çıkacak herhalde. Evet, çok tatlı.
Evet.
Hadi aç.
Tek yardım et de fermuarına bir şey olmasın.
Dur ben düzgünce açayım. Hı. Çıkart bakalım. Dur, nazikçe.
Ben açarım.
Nazikçe çıkar.
Ben kendim çıkartırım.
Ay, çantası da çok tatlı. Dur yardım edeyim mi? Ben sana yardım edeyim mi?
Açtım açtım.
Dur şu bandı çıkarayım önce, dur.
Oh, canım bebeğim. Sonunda.
Ay ne tatlı.
Ay çok güzel.
Ay.
Bana
O ne Rana?
bunu açmamız gerek.
Gerçek mi?
Evet. Birisi açmama yardım edebilir mi?
Ben yardım edeyim.
Hayır. Bak ikinci seviyesi bana gelmiş.
Hı.
İkinci seviyesi.
Evet, ne tatlı.
Ay saçlarını harika. Çok güzel.
Şimdi bu hangisi oluyor?
Evet bebekler gibi.
Şu mu oluyor Rana?
Evet bak.
Ay çok tatlı. Göster.
Bak şapkası çıkmıyor.
Rana göster buraya.
Bakın.
Bakayım bebeğini yakınlaştır.
Ay geldi.
Bebeğini yakınlaştır.
Yakınlaştır bebeğini mi? Evet, çok güzelmiş. Diğerlerinin içinde ne çıkacak?
Şunları da aç.
Sürprizlere bak.
Eşyaları da.
Makas gerek.
Makas. Getir ben açayım istersen.
Aç keselim. Bundan sonra ayakkabıları.
Al. Bunu da açalım.
Ayakkabılar. Onda da her anda tütü var. Çok güzel.
Al.
Ayakkabı.
Bakalım ne varmış bunda da, aç bak bakalım. <gasps> Kıyafeti var herhalde.
Evet. Bak. Ayakkabılar ve kıyafeti.
Giydir hadi onları da.
Ayakkabılar. Giydir.
Bir şunun saçını düzelt. Ama saçları bir harika simli simli.
Kışlıkmış bunun kıyafetleri ha. Bu kışlık bebek herhalde.
Bekle. Ben kendim giydireceğim.
Hı. Al bunu da giydir.
Ah. Hop giy bakalım. <laughs> Giyemedim. Giy. Giydi.
Şunu da giydir kıyafetini.
Yardım eder misiniz?
Edeyim.
Çok güzel bebek. Çok güzel. Ay düşürdük bebeğimizi.
Tut bebeğini. Tut giydirelim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben buradan en çok şunu istemiştim. Git.
Rana'cığım bu benim bebeğimi al giydir.
En çok ben. Bakın en çok ben şunu.
Bak giydirdim bak.
Tamam.
Şu arkasını da bağlayalım.
Bekle. Bağlama, ben bağlarım.
Tamam. Tamam sen bağla.
İyi. Oğlum.
Dur olmadı, saçı geldi, ben bağlayayım.
Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bütün serisinden var. Bana da bu çıktı. Lina'nın annesiyle babasına bu çıktı. Bana bu çıktı ama ben en çok şu kedilisini istemiştim.
Ama bebeğim biraz kiloluymuş ha. Zor sığdı. Ay ne tatlı oldu bak.
Ay çok güzel.
Çantasını da al eline. Şu ne işe yarıyormuş ya?
Hadi bay bay de
Serisi.
Bay bay arkadaşlar.
arkadaşlarına bakalım. Göster bebeğini en son. Şöyle yakından. Evet, hadi el salla.
Saçlarına bakın. Bay bay. Burası açılabiliyor ama yani.
Açılmıyor herhalde, serisi o.
Hayır açılıyor.